Bugün sizlerle birlikte Gorag oynayacağız. Abim şey dedi bunu. Hayır. Oyun böyle. Ama kanalıma abone olmayı unutmayın. Ana bunun kolu ayağa gitmiş. Neyse tekrar. Ama siz ayıp yapıyorsunuz şu an. Ah ne ah ne ah ne ah ne ah. Aha! Aç lan kapıyı. Oha! Uçağa bak. Ananı. Hadi zıplat bakalım. Hop. Lan ne oluyor? Allah belanı. Cip cip cip. Ayağım gitti ya. Hu hu hu. Daha sakin ol köpek. Köpek sakin olmuyor. Yoksa ben mi yaptım? Yoksa ben köpek miyim? Abo. Lan nasıl kolum kırıldı? Grafik bakın. Hayt. Başka bir şey yok. Oo! Allah be. Şu an kafamı vurdu. Bunlar da cennet. Şöyle. Heh, kapıyı kapattım şimdi daha oldu. Aa! Oha! Oo, oo, oo. Oo. Demek ki bu oyun artı 18. Artı 18 yani. Hiç anlamıyorum. Oo. Oo.
Rahata bak şerefsiz. Bu dedi ah dedas. Ah dedi ah de. Benim hiç sinirlendiğim halimi gördünüz mü? Evde ben PUBG oynarken Yusuf, yani bir tane benim arkadaşım evime geldi. Tabletimi aldı kapattı. Ondan sonra bir baktım ölmüşüm. Ha? Allah'ını. Allah! Kaza yaptım Allah. Kapıyı açın ya. Hı. Ama bir de üstüme atlıyor. Oh lele, ah lelas. Lele. Ah. Aha geliyor. Aa. Whee! Hadi bakalım, gel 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 gel. Gel Maraş dondurmacısı gel. Sen geçer misin? Heh. Ah lele, ah lele. Ah nerede, ah nerede, ah nerede, ah. Ah! Bu neymiş lan? Oh my Oha. Oy. Tı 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 tıt. 12 dakika olacak bu video.
Oh. Ah dedeydi, ah dedas. Ah, ah dedas. Ah. Dedeydi, ah dedas. Ah dedeydi, ah dedas.
Emir. Emir, çocuk vermiş. Alabilir misin? O siyah Lacoste'un sadece bir tane. Şeyi tuhafiyeye gönderiyorum. Bir gitsin baksın.
Oh. Ah dedeydi. Ah. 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 Ben bunu çok seveyim ya. Eskiden Allah Allah. Lan bu kadar yüksek çıktığını hiç anlamadım. Kafama vuracağım. Ah dede de olsun. Ah neni, ah neni, ah hoppa. Bam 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 bam. Beni telefon çağırıyor. Bir saniye. Du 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 du. Du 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 du. Ben bir iki dakika tuvalete. Evet arkadaşlar, geldim. Aa! Aa! Nasıl kaza yaptım ben ya? Çocuklarına böyle bir şey yapmışlar.
Ve birisi camdan atladığında bakın şimdi. Size onun aynısı. Aa! Ve düşüyor. Çıkmıyor. Düşüyor yavaş yavaş yavaş. Atladığında şöyle böyle bir manzaraya karşılaşacak. Ve çocuğun her yeri acıyacak. Baksanıza bana. Bak. Bak. Bak adam böyle oldu. Böyle oldu. Ve böyle oldu ve kafası yarıldı. Ve şimdi çatıda. Ve şimdi çatıda mı? Aa! Yeter lan artık. Woohoo! Ben nereden geldim lan? Ha, gördüm. Dan dara din dan don din dan di da don di da dan di da don don dan din don bam bin dan bom bom bini kuzini tiripi tor. Aa! Trippi troppa troppa trippa. Oraya nenem bize çıkar. Aa! Haklı. Ya da bu video 15 dakika olsun. Hadi bakayım. 15 dakika olsun. Zaten video bitti, yine ben oynayacağım bunu. <laughs> Aa, unuttum, özür dilerim. Şey olacağız. Saat 9'da yok, saat 6'da video gelecek. Saat 8.30'da. Saat 6:10'da başlayıp 20 dakikalık bir video yaparım. Aa! Woohoo! Bunlar jet. J'den yapılmış bir adam bu. J'den nasıl yaptılarsa anlamıyorum. Cipi cipi çapa çapa dubi dubi. Aa!
Sakın Ayna Djama'ya abone olmayın. Abone olanlara küsüyorum. Yani bir daha onları banlayacağım. Ayna Djama'ya abone olanlar. Beni sevin oğlum, beni beni. Ayna Djama bok gibi. Evet, gerçekten yani. Oo! Ayağına giydi. Ah biraz. Ah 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 ah. Çimbu cim şampu çumpu çimba. Şampu çumpu. Ben şey yapacağım, sizi buraya atacaktım ya. Siz hiç uçağa bindiniz mi? Ben hiç binemedim. Ama büyüdüğümde dayım beni Rusya'ya götürecekmiş. Zaten 9 yaşındayım. Galiba 12 yaşında falan beni götürür. Evet arkadaşlar, şu an çok mutluyum. Bugün ilk defa video açıyorum. Hoppa. Galiba hiç video atmadığım için hiç abone gelmiyor. Bazen atamıyorum çünkü bir yere gidiyorum. Anneannemgile gittim dün. O yüzden video atamadım. Ama sizin için bugün video attım. Aa! Aha! Bunu mu yapmamı istiyorsunuz ya? 14 dakika olmuş. Ah ne ah ne nasıl. Ana şunu denemedik. Bakın şimdi. Ni böyle. Ya dur yani. <laughs> 15 dakika olmuş. Neyse, şunu bitireyim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi bay bay sizi. O kadar seviyorum ki iyi ki varsınız. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Kanalıma like atmayı unutmayın. Bay bay.